Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Siemens çamaşır makinesinde E29 hatası nedir onu anlatacağım. Sizlerin de cihazınız bu şekilde ekranda E29 şeklinde bir hata veriyorsa bilin ki cihazınız su almıyordur arkadaşlar. Su ya da su alamıyordur, öyle söyleyeyim. Makinemiz su alamıyorsa sizlerin yapabileceği birkaç işlem var. Birincisi nedir? Çeşmenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Yani makinenizin bağlı olduğu, yıllardır kullandığınız çeşme bozulmuş olabilir. Karşılaştığımız bir durum. Ya da çeşme kapanmış olabilir. Biri kapatmış olabilir yanlışlıkla. Önce bu çeşmeyi kontrol edin. Makinenin bağlı olduğu hortumu yerinden çıkartıp çeşmeden su gelip gelmediğini kontrol edin. Çeşmeniz sağlamsa hemen makinemizin bağlı olduğu hortumun, yani çeşmeye bağlı olan hortumun ucunda bir filtre var. Bu filtreyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Bağlı olduğu çeşmeden çıkartıp hemen ucunda bir filtre var. Onu kontrol edin arkadaşlar. O tıkandıysa da makine su almayacaktır. Onu eğer tıkalıysa suyun altında temizleyip yerine taktığınız zaman makine çalışacaktır. Onun haricinde ne olabilir? Hortum kıvrılmış olabilir. Belki makineyi temizlik yapmak için öne çektiniz, tekrar geri ittirdiniz ya da siz yokken biri bu işlemi yaptı. O zaman da makine su almayacaktır. Yani basit kontroller bunlar. Ama tüm kontrolleri yaptığınız halde sorun devam ediyorsa o zaman bil ki cihazın iç aksamlarında, elektronik kartında ya da suyun makineye girmesini sağlayan ventilinde bir sorun olabilir. Bunlar için yetkili servisten destek alırsanız daha doğru olur düşünüyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa videonun yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere yardımcı olabilirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum.